Mineciğim, 2026 yılında balık burçlarını neler bekliyor?
Sevgili balık burçları 2026 yılında 14 yıldır misafiriniz olan Neptün'ü Koç burcuna yolluyorsunuz. 2,5 yıldır da hayatınızda bulunan Satürn'ü de Koç burcuna yolluyorsunuz. 20 Şubat'ta Koç ve Satürn ve Neptün pardon Koç burcuna yerleşmiş oluyor. Buradan baktığımızda da sizin para alanınızla ilgili, kendi özlerinizle ilgili, kendinizle ilgili yapmak isteyip de yapamadığınız veyahut da duygusal anlam. Çünkü bir illüzyon içerisindeydiniz ve sorumluluklar çok üst üste gelmişti. Şimdi 2026 yılında ise bunun farkına varıp kendi yaşamınızı, kendi özlerinizi hatırlayıp kendinizle ilgili neler yapabilirsiniz aslında onu bir gösterecek. Yaşanmışlıklarınızdan da neler aldığınızı, nasıl dersler aldığınızı ve burayı da nasıl toparladığınızı aslında kendi kendinizi idrak ederek yola devam ediyor olacaksınız. Jüpiter biliyorsunuz Yengeç Burcu'nda. Jüpiter'in Yengeç Burcu'nda olması da 5. evinizdeydi. Bu arada yeteneklerinizi sergilemek, sahnede olmak, aşk ve ilişkiler anlamında size çok güzel çalıştı. Çocuklarınız sizi ödüllendirmiş olabilir. Hayatınızdaki kişi size ne kadar sorumluluk yüklese bile onun da ödülünü almış olduğunuzu düşünüyorum ama tabii ki ben balık burçlarını hep ikiye ayırdığım için bir denizin altında yaşayan bir de denizin arada bir yukarısına çıkıp böyle gökyüzünü seyredip farkındalığı açılan olarak algılarım her zaman. O yüzden de gökyüzüne bakan, arada bir denizden, dipten kendini çıkartıp gerçeklerle yüzleşen bir balıksanız bence bunun ekmeğini çok yemiş olmalısınız diye düşünüyorum. Jüpiter aynı zamanda şey yapacak, Aslan Burcu'na geçecek, 6. evinizde. Temponuz çok yükselecek. Bazıları sağlık sorunu yaşayabilir. Çok hani haritaya çok bağlı ama belirtmek istiyorum. Kalptir, tansiyondur, o alanlarla ilgili bazı sağlık problemleri gündeme gelebilir. Onun dışında günlük rutinleriniz çoğalabilir. Herkese yetişmek zorunda kalabilirsiniz ama siz bunu kabul edeceğinizi düşünmüyorum. Çünkü Satürn'le birlikte ve Neptün'le birlikte bu alandan ayrılıp ben demeyi öğrenmeniz gereken bir zaman diliminden geçeceksiniz 2026 yılında. 17 Şubat'ta da Kova burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Kova burcundaki güneş tutulması sizin aslında bilinçaltınızla alakalı. Bilinçaltınızda daha önceden getirmiş olduğunuz o 14 yıllık yaşanan süreç veya daha geçmişten ama 14 yıllık süreci daha çok kapsayacağını düşünüyorum. Burayla ilgili farkındalığınızın açıldığı, kendi versiyonunuzu daha nasıl yenileyeceğinizi, bu alanda toparlayacağınızı düşünüyorum. Biraz da gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Kime ne yaptığınızı, kime ne fedakarlık yaptığınızı, kimlere değdiğini, kimlere değmediğini, kimlerin şu an yanınızda olduğunu veya olmadığınızı aslında biraz gösterecek. Biraz aslında iç dünyanıza dönmenizi, kendinizle yüzleşmenizi, kendinizi nereden çıkarırsınız toparlar, aslında bu alanı daha net göstermek isteyen bir tutulma akslarından geçiyor olacaksınız.
3 Mart'ta Başak Burcu'nda, yani tam karşınızda bir ay tutulması var. Burada süregelen bir ilişki, bir ortaklık varsa zaten burası balık burçları bir kayıpla ilgiliydi. Güney tutulma her zaman bir kaybı getirir. Ama biz insanoğlu bu tutulmalarda 18 yılda bir yaşadığımız için burada gelen süreçte kopmak, bırakmak hele ki bir balık için zor bir enerji olduğu için artık burası ile birlikte netleştiğiniz bir dönem olacak. Burada da netleşemezsiniz herhalde. Sanırım 28 Ağustos sizi bir yolcu edeceğiz. Orada artık netleşeceksiniz kendinizle ilgili yeni kararlar almanız için. Ama bu Başak tutulması da bir vazgeçmekle alakalı olduğunun altını çizebilirim. Onun dışında da 26 Nisan'da Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi de kök, aile. Büyük, ben balıkların %90'ının böyle yer değiştirdiğini, taşındığını, çünkü onlar bir Satürn döngüsü ve Neptün döngüsü yaşadı ama Satürn döngüsünde özellikle güneşlerin üstünden geçtiyse taşındıklarını, yer değiştirdiklerini, hatta bazılarının ülke değiştirdiklerini düşünüyorum. Bu alanda da yeni evinizde veya yaşadığınız ülkede değişim yapacaksınız, yeni insanlarla taşınacaksınız. Köklerinizden getirdiğiniz, farkına varmadığınız içsel bir böyle delilikle dahilik arasındaki bir ruhu yakalayacağınızı düşünüyorum. Ya bir tık melankoliden çıkıp hayatı yaşamaya doğru, hatta bunu yaşarken de yaşam alanınızın içinde size eşlik eden kişiler de çok önemli olacak. Ve kurduğunuz ev, yuva, ülke her neyse burada da bu alanlarla ilgili ve ben çoğu balığın hala taşınacağını ve yer değiştireceğini düşünüyorum. Hele Uranüs ikizlerle birlikte daha da yoğun bunu yaşayacaksınız. Sürekli yer değiştirirken kendinizi bulabilirsiniz diye düşünüyorum. 12 Ağustos 2026'da da Aslan Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor 6. evinizle alakalı. Burada da dediğim gibi günlük rutin işleriniz, sağlığınızla ilgili bir şey varsa düzelmeye gidebilirsiniz. İş hayatınızdan yeni insanlarla tanışabilirsiniz, size destek olacak insanlar yakalayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili düzelmeler kesin kesin bu yeni ayla, güneş tutulması yaşama olasılığınız çok çok yüksek görünüyor. 28 Ağustos'ta da Balık Burcu'nda, yani sizin burcunuzda bir ay tutulması var. Dediğim gibi 3 Mart'ta bunu ödülünü <laughs> almadınız. Şimdi burada artık kendinizle ilgili net kararlar verdiğiniz, çünkü dolunay, yani kesin hem duygusal anlamda hem her anlamda hayatınızla ilgili değişim ve dönüşün yeter artık ben buradayım, ben bunu yapabiliyorum, ben bu kararları verdim, bunu bunu yaptım diye böyle arka arkaya sıraladığınız bir ay tutulması olacak ve bunu hepimize de ilan ediyor olacaksınız. Ve 3 tane Merkür Retrosu var. Bunların bir tanesi sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Bu da 26 Şubat'ta 20 Mart arasında. Yani ben ne istiyorum, neler yapmak istiyorum, beni üzenler kimlerdi, benim yanımda olanlar kimlerdi? Çünkü 17 Şubat'taki tutulmanın hemen arkasında Merkür Retrosu yaşıyorsanız bilinçaltınız bunları size tekrarlatacak. Kime nasıl fedakarlık yaptım, şu an ben bunu yaşıyorum, bunlar niye yanımda yok gibi böyle bir serzenişte bulunabilirsiniz ama buradan çıkmanız gerekiyor ki bunu en iyi 28 Ağustos'ta gökyüzü size gösteriyor olacak, birebir yaşatıyor olacak diyebilirim.
Bir sonraki Merkür Retrosu da 29 Haziran'la 23 Temmuz arasında Yengeç Burcu'nda. Tabii ki Yengeç Burcu 5. eviniz. Eski ilişkileri özlemek, eski ilişkilerin dönmesi, çocuklarınızın hayatında eksik bir şey varsa burayı tamamlamak, çocuklarınızın hayatındaki değişikliğe eşlik etmekle ilgili biraz gündem yaşayabilirsiniz ya da ilişkiler ve çocuklardan ne istediğinizi net bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ve yetenekleriniz varsa bunları sergilemekte geç kaldıysanız aslında Merkür Retrosu da bunun önünü açar ve burayla ilgili de oturup plan yapmak için çok güzel bir zaman dilimi olduğunu düşünüyorum. 24 Ekim'de ve 13 Kasım arasında Akrep Burcu'nda Merkür Retrosu var ama bu Merkür Retrosu'na önce Venüs Retrosu eşlik edecek. O da 3 Ekim'le 13 Kasım arasında olacak. Önce Akrep Burcu'nda başlıyor, Terazi Burcu'na dönüyor Venüs Retrosu. Akrep Burcu'na baktığımızda da sizin 9. eviniz. Burada eğer evliyseniz eşin ailesindeki bayanlarla ilgili olsun, mahkemelik bir süreciniz varsa, maddi konularsa, aile ve köklerden gelecek maddi konularla ilgili bir süreç varsa burada burayı yönetmeniz gerekecek. Aslında burası da iyi gelen bir taraf. Kaçırdığınız, gözden kaçırdığınız bir süreç varsa burayı çok iyi yakalayabileceğiniz bir dönem. Size artısı var. Ama Venüs Retrosu retro yapıp teraziye geçip o arada Merkür'ün de Akrep'te retrosu burada bir kafa karışıklığı getirecek size. Krizi yönetebilmeniz önemli. Bazı balık burçlarının da sağlık konularında ciddi anlamda dikkat etmesi gerekebilir. Venüs'ün terazi burcunda retro yapıp Merkür'ün de Akrep burcunda retro yaptığı dönemde, yani 3 Ekim'le özellikle 24 Ekim'de de Merkür'ün oraya eşlik etmesi 13 Kasım'a kadar olan süreçte sağlık konularına ekstra dikkat ve özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü ben hep şunu düşünüyorum. Tutulma akslarından <laughs> geçen kişilerin psikolojik olarak yorgun olduğunu, çünkü bırakma enerjisinin çok yoğun çalıştığı bir süreçtir ve kadersel bir süreçtir. Biz sıkı sıkıya tutunursak ve Satürn'de Neptün vardı ve karşıdan da güneli bir tutulma yaşadığınız için sıkı sıkıya ne tutunduysan bunun bedensel olarak da sağlığa bir şekilde sirayet ettiğini ve burayla ilgili de iyileşme yaşamanız gerektiğini gösteriyor. Çünkü burası farkındalığınızın açıldığı bir süreç olacak. Bunu daha çok böyle kendinizi iyileştirerek ve bazı şeyleri daha objektif bakarak toparlayacağınızı düşünüyorum sevgili balık burçları. 2026 yılı sizler için çok güzel bir yıl olsun. İstediğiniz gibi hayat sür istiyorum.